on dört Ocak iki bin yirmi dört İstanbul Yenikapı etkinlik alanındayız. Etkinlik alanımızda ayın on birinde başlayan Dersim Tunceli Tanıtma Günlerinde bugün dördüncüsündeyiz, son günümüzdeyiz. Bugüne kadar yazarlarımız, el emeği göz nuru üreten can kadınlarımız, iş insanlarımızın açtığı standların yanı sıra Dersim Dernekler Federasyonu ve bileşen hem ilçe dernekleri hem İstanbul'da yaşam bulan derneklerimiz ile birlikte yine ilçe belediyelerimizin de standları vardı. Bunun yanı sıra Tunceli'de Ziraat Odası, Ticaret ve Sanayi Odası'nın da standları açılmıştı. Bugün son gün, bugüne kadar binlerce canımız ve Dersim'e gönül veren insanlarımız geldi, konuğumuz oldu ve bu üç gün içinde bugüne dahil olmak üzere Dersim mutfağı kültürüne ait yöresel yemeklerimiz, keşkekten tutun şirin sos ve yine Hızır niyazı gibi birçok mahalli yemeklerimiz burada konuklarımıza ikram edildi. E ben bu dört gün boyunca edebiyat öğretmeni Mustafa Bor ve aynı zamanda Mazgirt Kültür ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyesi olarak buradaydım. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Başta DEDEF olmak üzere bileşen derneklerimizin birlikte hazırladıkları ve bu dört gün içinde yoğun bir çaba harcadıkları e, bu güzel tanıtım günümüze katılan, maddi manevi katkı sunan, e, bu alanı bize tahsis eden tüm iş insanı, kurum, kuruluş ve gelen tüm canlarımıza, gönül dostlarımıza DEDEF adına, bileşen derneklerimiz adına teşekkür ediyoruz. Böyle nice birliktelik, dayanışma ve var olma gücünü ortaya koyan yaşam hep yanlarında, gülen yüzüyle olsun ve emeklerde değer bulsun diyoruz. Saygıdeğer can doktorum Şenol Karasu, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dersim Dernekleri üçüncü tanıtım günlerindeyiz. Gerçi siz her zaman Dersim'in tüm etkinliklerinde hem maddi hem manevi yanındasın.
Geçen yılda estağfurullah.
Bir canımızsın.
Sarıyer'deki kırda da olduk. Geçmiş yıllarda Dersim derneklerinin bu e, günlerinde de bulunduk. Zaten bu yazda yine Dersim'den e, çıktık geldik. Oraları da bulunduk. Düzgün babamıza da gittik. Eyvallah.
Ee, dayılarım oluyor. Düzgün Baba ve Güreş. Ee, layık olmaya çalışıyorum. Alnım ak, yüreğim pak. O gözde, o yürekle yirmi altı yirmi yedi yıldır Maltepe'de de hizmet ettim. Çoluğunu çocuğunu bana bıraktılar. Yuvamı korudum. Yetlerine layık olmaya çalışıyorum. Ee, kişi olarak da, hekim olarak da, doktor olarak da bana çocuklarımın verdiklerinde hocam sana emanet deyip İstanbul'da tutunmaya çalışanların hizmetlerini yaptım. Tedavilerini düzenledim, evlerine bıraktım. Böyle bir güvenle yola çıktım.
E,
İki dönem kuralına inanıyorum. Ali Bey ile beraber de çalıştık. Ali Kılıç Sayın Başkan'la. İki dönem, geçen dönemde bana talep açtı. Hayır dedi. Sayın Başkan'la beraber yol alacağız. Ama bu dönem artık orada biraz daha farklı bir şekilde daha iyi yapacağımızı. Tıp merkezi açtım halkayı. Yüzü geçkin insanın çalıştığı, ücretini de belediye olarak masrafında belediye değil, S G K'dan aldığımız bir şekilde hizmetlerimiz çok. Şu anda zamanda yok. Teşekkür ediyorum.
biz de teşekkür ediyoruz. Çıktığı bu yeni yolda da başarılar diliyoruz. Bu ikinci hizmet yolu da yolun açık olsun.
Allah Allah. Baba Mansur, Baba Mansur ve Güreş yanlarımda olsun.
Ee, Sayın Karasu, Sayın Şenol Karasu herhangi biri değil. Anadolu yakasında dokunmadığı insan kalmadı. Bu yanıyla hizmeti esas alan, kitleleri akıtabilen ve kitlelerin sorunlarına çözüm üretebilen, her daim yanında olabilen, Hızır gibi adeta yetişebileceğini kadar düşünebileceğimiz kıymetli bir dostumuz. Hem hekim olması, hem sokağa örgütlü olması, dayanışma büyütür anlayışıyla Maltepe'de çok şey yapacağına inanıyorum.
Evet.
O nedenle Sayın e, Doktor Şenol Karasu'nun Maltepe'deki hizmetleri artarak devam etsin. Maltepe'de atanması beklentimizdir.
Eyvallah.
Biz de bu yolda elimizden geldiğince katkı sunmaya çalışacağız, devam edeceğiz.
Tek dileğimiz.
Teşekkür ediyorum.
Ben de dayılarımın cepleri üzerine hem söz veriyorum hem yemin ediyorum. Bugüne kadar terbiyemi korumuş bir kişi olarak babama da o yönde sözüm vardır. Bunu koruyacağıma halkımla beraber şeffaf belediyecilik anlayışıyla, hesap verilebilirlik anlayışıyla e, yöneteceğime sözüm söz.
Biz de ona inanıyor, güveniyor ve o makamlarda sizi görmek istiyoruz.
Sağ ol. Sen de tanıyorsun.
Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
İyi ki beraberiz. Bundan sonraki etkinliklerimizde tekrar yürek yüreğe, omuz omuza, can cana olmak dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız değerli canlar, değerli Dersimler, Dersimli Dostları.
Teşekkür ederim. Sevgili dedem, sen hoş geldin.
Eyvallah.
Dersim Tunceli Tanıtım Günlerinin dördüncü günündeyiz.
Evet.
Dersim diyarının ve Mazgirt'te Baba Mansur Ocağı Vakfı standındayız.
Evet.
Smakhera. Hoş geldiniz.
Siz de hoş gelmişsiniz.
Dedem, ben de Dersim'de Şihamet Ocağı evladıyım, edebiyat öğretmeniyim. Böyle canlarımızla bugün böyle can cana cemal cemaleyiz. Sizler de az önce bir aşure duası verdiniz.
Evet.
Yetim katında kabul görsün.
Amin.
Her kim ki emek verdiyse. Bir duygularınızı alalım.
Yani böyle günler tabii ki bizi mutlu ediyor, bizi bir araya getiriyor. Dertlerimizi paylaşıyoruz, sevincimizi paylaşıyoruz, inançlarımızı paylaşıyoruz. Hep böyle gelmek istiyoruz. Tabii ki bugünler kim vesile olduysa Allah razı olsun o insanlardan. Bizi birleştiren, bir araya getirenlerden. Gurbette böyle bir araya gelmek, insanları bir araya toplamak, efendim, kendi ülkesindeki, memleketteki insanları görmek, onlarla efendim hasret gidermek ve daha da güzel oluyor. Ancak eksiklerimiz var tabii. Eksiklerimizi de bunları yapa yapa tamamlayacağız inşallah. Siz de bu hizmete vesile oldunuz. Size de teşekkür ediyoruz. Allah sizden de razı olsun. Sağ olun efendim.
Dedem bir adını alayım.
İsmim Ali Kaplan, Baba Mansur evlatlarındayım. Bu yola hizmete devam ediyorum.
E sağ olun, yetim hizmetini kabul etsin.
Sağ olun.
Sevgili dedem Kazım, sizler de aynı zamanda Baba Mansur Ocağı Vakfı Genel Başkanısınız. Yetim hizmetini kabul etsin. Bu dört gün beraberdik burada. Bugün son gün. Sizler de burada canlarınızdan cemal cemale geldiniz. İnanç ve bu konuda canlarımızla birlikte oldunuz. İnancımızı bir nevi onlarla paylaştınız diyelim ve sözü size bırakalım.
Eyvallah. Bugün e, Tunceli Dersim Tanıtım Günleri Yeni Kapı etkinliğinin son günü. E, Perşembe, Cuma ve Cumartesi, bugün pazar son günü. E, eyvallah. Bir e, çekim yapıyoruz. Şimdi e, aşure dağıtıyorlar. E, bize de nasip olur diye e, çağrıda bulunuyor dostlar. Konuşma esnasında bağışlayın. E, <laughs> tam da zamanında.
Ne güzel, tam da değil mi Baba Mansur Ocağı Vakfı standının önünde.
Evet, yanımızda
Ya böyle işte ne güzel yani, denk geliyor diyelim yani. <laughs>
Avrupa Yakası Dersimler Derneği'nin aşure e, paylaşım e, yapıyor.
Paylaşım.
Bizi de davet ediyorlar. Biz de gideceğiz biraz sonra inşallah. Dediğim gibi bugün son gün. E, çok güzel katılım oldu. E, canlarla, dostlarla, hemşerilerimizle burada bir araya geldik, hasbihal ettik.
Dertlerimizi, kederlerimizi, neşelerimizi paylaştık. E, güzel oldu. Vesile olanlardan Cenab-ı Hak razı olsun. E, bundan sonraki etkinliklerde daha çok katılım, daha çok iştirak, daha çok e, kurumumuzu burada görmeyi arzu ediyoruz. E, teşekkür ediyorum size de bu e, etkinliği çok güzel bir şekilde sosyal medyamızda paylaşıyorsunuz. Hak sizden de razı olsun Mustafa Bey'in. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ettik dede. Sizlerin de hizmeti tabii ki yolumuza, inancımıza çok emeğin ceddimiz katında kabul görsün.
Allah Allah. Allah.
Hem kendini tanıt hem de duygularınızı alalım. Canlardan cemal cemale olmak nasıl bir duygu?
Ben Abdurrahman Erdem, Baba Mansur evlatlarından ve Vakıf Yönetim Kurulu'ndanım. Ee, vallahi çok güzel bir oluşum. Hak Muhammed Ali yapmış oldukları hizmetleri kabul ve makbul eylesin. Güzel bir duygu. Biz de bu Baba Mansur Vakfı olarak buraya bir panelimizi kurduk. İşte gelen canlarımız, taliplerimiz, pirini, rehberini, mürşidini unutanlar var. Onlar gelip burada bizlerle buluşuyor. Vakfımızın nerede olduğunu öğrenmek istiyorlar. Onları biz tarif ediyoruz. Onlara bir şeyler verebiliyorsak ne mutlu bize. Hak Muhammed Ali sizlerin de hizmetinizi kabul makbul eylesin.
Cümlemizi. Sağ ol.
Vallahi güzel bir oluşum. Her sene yapılıyor. Geçen sene de vardık. Ondan evvelki sene de vardık.
Tabii bu üçüncüsü.
Evet. Her sene buradayız. Bugün de etkinliğimizin son günü tekrar. Mutluyuz yani. Mutlu bir şekilde de çıkıp gidiyoruz. Hak cümlemize nasip eylesin diyorum.
Tabii böyle bu metropolde canların cemal cemale gelmesi kadar değil mi?
Eyvallah. Yani güzel bir duygu.
Büyük bir değer, büyük bir kıymet diyelim.
Tarifi olmayan bir duygu yani. Evet.
Sağ olun, var olun.
Eyvallah. Sağ olun.
Bu eserlerimizin yazarları aramızda değil.
Değil.
Ee, sağ olsunlar.
E, bu e, mübarek zat e, Baba Mansurlu e, bir eren, e, Varto Rakasan'da meftun, türbesi orada çokça ziyaret ediliyor, çokça tanınıyor. E, Hak rahmet eylesin cümlesine.
Hak rahmet eylesin diyelim. He.
Bu dedemiz Süleyman Metin dedenin hazırladığı Alevi Bektaşi Erkennamesi rahmetli oldu, hak, e, Hakk'a kavuştu.
Rahmetli, evet. Mekanı cennet olsun diyelim.
Bu da Binali Doğan dedemizin e, eseri. O da Yol Edep Erkan e, bahisinde e, görüşlerini kaleme almış. Canlarımız da burada bu kitapları e, görüyorlar, değerlendiriyorlar. Biz de onlara anlatıyoruz. Gayet güzel. Her şey yolunda.
Dedem sağ olun. Yolumuza, inancımıza hizmet ediyorsunuz. Ceddim katında hizmetiniz kabul görsün. Hak yar ve yardımcınız olsun. Yarınız aydın, sağlığınız hoş. Böyle birlikteliğinize daim olsun diyelim. Sağ olun, var olun.
Seyit Ali Dede de gelsin de.
Ne mutlu bu tür etkinlikleri hazırlayanlara ve bu tür etkinliklere katılıp maddi manevi katkı sunanlara, yoldaşlarımızla, canlarımızla, yazarlarımızla, kısacası her insanımızla cemal cemale gelenlere, siz duyarlı tüm canlarımızı, gencimiz, kadınımız ve iş üreten, emek üreten, hizmet erbabı insanlarımızı her zaman bu tür etkinliklere bekliyoruz. Gönlü bizimle olup da buraya gelemeyen tüm yoldaşlarımız ve Dersimli hemşerilerimiz ve Dersim sever gönül dostlarımıza da buradan kucak dolusu selam, sevgi, saygımızı sunuyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, kültürünüz, inancınız, coğrafyanız ve toprağınıza karşı olan sorumluluğunuzu yaşayarak ve böyle bir yaşamla kalın.